Ve işaret geldi. Büyük maç başladı. İlk maçta oldukça yoğun bir çekişme söz konusuydu. 4-3 Bosna Gücü skoru almayı bilmişti ama bu maç daha çekişmeli geçecek. Bu maçta İlk Adım City'de çok önemli oyuncular var. Kaptan Nurullah Aksoy geri döndü sahalara. Nurullah. Onu da yeşil sahalarda görmeyi özlemişiz. Mehmetcan. Mehmetcan boşluk arıyor. Şimdi Enes'e doğru bir pas ama Bosna Gücü savunması dikkatli. Mehmetcan'ın pası şimdi Furkan'da kaldı. Furkan'ın pası Ahmet. Ramazan. Bileklerine oldukça hakim bir oyuncu. Furkan. Mustafa'dan sıyrıldı. Oynadı şimdi Mehmetcan. Mehmetcan'ın pası Ramazan'a. Ramazan çekti topu ama o bölgede Mahsun var. Mahsun Ramazan mücadelesi. Şimdi Mahsun. Bosna Gücü'nde de ilk maçta Mahsun yoktu sahada. Bugün o da görev yapan isimler arasında Ahmet. Derinlemesine pası. Taç kullanılışını Ahmet. Geride Mehmetcan. Mehmetcan doğrudan kaleye. Fatih'in kontrolünde dışarıya. Mücadelede ilk şut, ilk tehlikeli pozisyon. Kendi yarı sahasından çekti şutla bu arada uzun bir top. Kaleci Berke için kolay top. Bu arada yerde kalan Enes'in ciddi bir sakatlığı var. Bilek kırığı olma ihtimali yüksek şu anda. Şimdi Ahmet'in önünde kaldı top. Biz maça dönelim. Bir şut. Fatih. Enes için ambulans çağrıldı şu anda. Yani durumu iyi değil. Onun yerine de geçen maçta, geçen Bosna Gücü playoff maçında kaleci olarak oynayan Berkay dahil oldu.
Ramazan ters tarafta Mehmetcan. Mehmetcan Göktuğ'dan kurtardı topu. Şimdi Furkan'la bir tek pas. Ahmet oynadı yine Mehmetcan. Furkan Ahmet'e, ancak Ahmet oyun alanı içerisinde tutamadı topu. Kale vuruşu kullanılacak. Özür diliyorum, taç atışı kullanılacak. Ömer. Mücadelede henüz gol yok. Henüz 0-0'lık eşitlik söz konusu. Mustafa iyi kontrol gelmedi. Ramazan. Berkay'a doğru. Ondan da bir kontrol gelmedi. Şimdi Mahsun. Bir Rabona pası denedi ama İstediğini yapamadı o bölgede. Mahsun göğsüyle indirdi. Göktuğ. Mehmetcan. O bölge kör nokta olduğu için çekemiyoruz maalesef. Mahsun son müdahale Ahmet'ten. Taş kullanıldı. Göktuğ'dan göz kontrolü. Şimdi uzun bir pas Ramazan'a. Ramazan. Ramazan. İki kişinin arasından nefis kurtardı. Şimdi oynadı Berkay. Bir kez daha Ramazan düşüncesi ama o bölgede Doğukan. Mahsun.
Aferin İbo. Dön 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 dön.
Mahsun top oyun alanı içerisinde. Mahsun. Mahsun derinlemesine. Mustafa içeriye Göktuğ. Bomboş pozisyon kaçtı. Şimdi Ahmet kaleyi doğrudan denedi ama istediği şutu çıkaramadı. Şimdi Ömer. Ömer. Ömer topla dribling halinde. Herkesten sıyrıldı ama sahanın gediklisi Nurullah Aksoy var o bölgede. Şimdi Doğukan. Pasında Furkan karşılayan isim bu arada Nurullah yüzünü tutuyor. Sakatlıklar ilk adımı bırakmıyor. Nurullah bu arada iyiyim dedi. Nurullah devam edebilecek. Nurullah'ın oyundan çıkması gerçekten ilk adım için faciaya sebep olabilecek bir senaryoya yol açabilirdi. Şimdi Mustafa nefis sıyrıldı. Mustafa dar açıda. Mustafa kaleci Berke. Şimdi Nurullah Aksoy. Pasında istemeden de olsa Furkan'ı buluşturdu. Furkan kendi yarı sahasından denedi. İsabeti bulamadı.
Burada kim var? Burada, burada, burada. Ömer.
Tabii maçın bu bölümünde her iki tarafın da etkili atakları var ama yani oyunun gidişatı bilmiyorum yani kim kazanır ama bugün Nurullah abinin gerçekten dönmesi çok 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 önemli olmuş. Enes'e de geçmiş olsun diyoruz. Gerçekten çok önemli bir oyuncu. Ama sağlık her şeyden önce geliyor tabii. Acil şifalar diliyoruz.
Bosna gücüne de keza Mahsun'un dönüşü orta sahada adeta bir devrim yaratmış diyebiliriz.
Kesinlikle. İki tane birbirinden yetenekli oyuncu.
Şimdi Furkan o önünde buldu topu. Pası Mehmetcan. Mehmetcan sıyrıldı. Mehmetcan oynadı Berkay. Bir kez daha Mehmetcan ama son müdahale de Okan'dan. Uzun pas Nurullah Aksoy. Avuta çıktı top. Mahsun da Bosna gücünün şovmen oyuncusu. Rakibini de rezil etmeye bayılan bir oyuncu diyebiliriz. Şimdi Ahmet orta alanda topu kazanan isim. Ahmet'ten derinlemesine ama geçmedi. Şimdi Ramazan bıraktı Furkan. Furkan direkt dibinden dışarıya. Mücadelede temponun yükseldiği dakikalar. Şimdi işaret geldi. Ömer geldi vurdu. Barajdan döndü. Yine Ömer. Ömer bıraktı Göktuğ'a doğru ama Nurullah Aksoy. Şimdi Berkut mu Ramazan mı? Pası Fatih çıktı aldı. Berkut. Şimdi oynadı Mahsun'a. Mahsun kanattı. Şimdi oynadı o da Mustafa'ya. Göktuğ, Mahsun içeriye çevirdi Mehmetcan. Mahsun çevirdiği yerde Mustafa! Mustafa'dan nefis gol! Bosna gücü total skorda farkı 2'ye çıkarmayı başardı. Mücadelede de açılışı yaptı Mustafa'nın golüyle. Taş kullanılacak şimdi Mustafa. Mustafa. O bölgede Mustafa'ya yapılan hareket faul. Nurullah bir hayli tepkili. Nurullah çok tepkili hatta bu karara.
Şimdi serbest vuruş kullanılacak. Topun gerisinde uslu isimler var, uslu ayaklar var. Mustafa, Mahsun ve Ömer. 3 kişilik baraj o bölgede kuruldu. Artık işareti bekliyoruz. Şimdi Mahsun geldi. Mahsun vurdu. İğne deliğinden topu ağlara yolladı Mahsun. Skor 2-0 şimdi. Total skorda ise farkı 3'e çıkardılar. Furkan bıraktı topu Nurullah Aksoy. Nurullah uzun top kaleye yöneldi. Direkt dibinden dışarıya. Fatih. Uzun topla Furkan karşıladı. Şimdi Ömer'de kaldı top. Göktuğ. Göktuğ Mustafa paslaşması Nurullah Aksoy. Şimdi Ahmet. Bıraktı Furkan. Yine orta alanda Ahmet topun sahibi. Ahmet'ten derinlemesine Ramazan. Kontrolü sağladı. İçeride Berkay. Fatih müdahalesi yetersiz. Skor 2-1. Köşe vuruşu kullanılacak şimdi. Ömer yerden sert kullandı ama o bölgede Berkay karşıladı. Şimdi Ömer son müdahale ondan. Doğukan uzaklaştırdı top. Taç ilk adım City'nin. Orta alanda Furkan. Furkan mı Nurullah mı kullanacak? Furkan kendi kullandı. Furkan direkt dibinde. Son anda Fatih. Köşe vuruşu yerden kullanıldı. Mahsun araya giren isim kaleci Fatih. Hemen eliyle uzun oynadı. Mücadelede tempo bir hayli arttı. Taç kullanılacak Berkay. Berkay'dan bir pas hatası. Şimdi Göktuğ'dan Mustafa'ya. Mustafa dar açıdan denedi. Berke kapattı köşeden. Büyük bir hata ondan.
Şimdi uzun bir top. Ömer topuk pası. Şimdi Mahsun önünde kaldı. Ömer. Ömer derinlemesine. Mustafa! Mustafa'dan harika gol! Topuyla bitirdi Mustafa. Şimdi Doğukan. Mustafa. Mustafa ancak orada top kaybı geldi. Kaleci Fatih. Bu arada bir oyuncu değişikliği var İlk Adım City'de. Kaleci Berke oyuna dahil oldu. Berkay çıkmıştı. Şimdi Furkan kaleye baktı. Berkut'tan döndü top. Mahsun. Mustafa. Top kaybı geldi. Şimdi taç kullanıldı. Uzun pas. Doğukan oyun devam ediyor. Ramazan. Bıraktı şimdi Furkan. Oynadı yine Ramazan'a. Ramazan'dan açına Fatih. Dönen top Ahmet bıraktı. Şimdi Furkan çevirdi içeriye ama o bölgede Berkut var. Ömer uzaklaştırıyor. Bosna gücü Fatih gibi bir kaleciye sahip olduğu için gerçekten çok şanslı. Şimdi derinlemesine pas. Kaleci çıktı kalesinden. Nurullah ve kaleci anlaşamıyor. 5-1. Ahmet derinlemesine pası Doğukan. Ramazan kullandı tacı, Ahmet bir kez daha Ramazan istediği vuruşu yapamadı. Fatih. Uzun pas. Göktuğ. İyi gönderdi bu arada. Oyun devam ediyor. Elle oynama beklentileri var. Şimdi Mahsun. Ömer'in yaptığı hareket faul. İkinci yarıda kaleye giren isim Şansal. Kot pantolonla oynuyor. Biraz enteresan.
Kot pantolonla oynanacak en zor mevkinin kaleci olduğunu düşünüyorum. Şimdi Mahsun. Mahsun oyun devam ediyor. Mahsun bıraktı şimdi Mustafa. Mustafa dar açıda. Dışarıya yolladı topu. Şu anda oynanan mücadeledeki skor 5-1. Toplamda ise fark 5 oldu. Az önce gelen golle. Şimdi uzun pas Nurullah karşıladı. Göktuğ'un önünde kaldı. Göktuğ. Geride Berkut. Şimdi Ömer. Ömer bıraktı Göktuğ'ya. Göktuğ'un şutu Nurullah'tan döndü. Mustafa! Bomboş pozisyonda. Nasıl oldu anlamadım ama üstten dışarıya çıktı top. Mehmetcan. Ahmet. Şimdi Berke bir kez daha Mehmetcan. Mehmetcan sıyrılma düşüncesi. Ömer ayak koydu. Mehmetcan yıkılmadı. Taç. İlk adım City'nin. Ahmet. Berkut orada fiziğini koydu ve kale vuruşunu kazandırdı takımını. Uzun top, kaleci Şansal çıktı. Ayak koydu o bölgede. Şimdi taç kullanıldı hemen. Bir vuruş geldi Mustafa. Fark 6'ya çıkıyor. 7-1 skor. Ahmet geldi. Ramazan geldi, vurdu. İstediği şutu çıkaramadı Ramazan. Şimdi Mahsun. Mahsun'un yaptığı hareket sanırım serbest vuruş olarak değerlendirildi. Bosna gücü tura yakın alan taraf, ancak önümüzde yaklaşık 10 dakikalık bir zaman dilimi var. Şimdi Ahmet bıraktı geride Mehmetcan'a. Mehmetcan. Ağlardan seken top. Şimdi Berkut. Ramazan kafayla çevirdi. Arka direkte Ramazan. Ramazan Mahsun mücadelesi. Mahsun'dan geçit yok.
Şimdi Ramazan bir kez daha Mahsun karşıladı. Ramazan arka tarafta Nurullah görme düşüncesi ama taç. Şimdi bir kez daha Nurullah'a doğru, Nurullah. Bu arada büyük bir boşluk var savunmada. Mustafa ayağından fazla açtı topu. Taç kullanılacak. Ahmet. Furkan. Furkan. Furkan'ın pası Ramazan. Ramazan sıyrılma düşüncesi. Ramazan da aşırı.
Hoca değişiklik hoca.
Avantaj bitti. Bu arada bir oyuncu değişikliği gelecek sanırım. Bosna gücünde evet Vedat. Oyuna girmeye hazırlanan isim. Şimdi Furkan önünde kaldı. Furkan, kaleci Fatih. Şimdi Mustafa mı Berke mi diye baktım. Top dışarıya çıkmadı. Şimdi Nurullah topu dışarıya yolladı. Ve bir değişiklik olacak Bosna gücünde. Vedat oyuna giren isim. Kimin yerine giriyor diye bakıyorum. Kaptan Göktuğ'un yerine giriyor Vedat. Şimdi taç kullanılacak Vedat. Ömer, Mahsun. Vedat çevirdi içeriye. Mahsun direkten döndü. Dönen top. Ömer. Şimdi Mustafa'nın volesi. Mustafa yıldızlaştı bugün. Mustafa her türlü gol attı. Voleyle, topukla, kafayla. Mustafa'dan gol göz dolduran bir performans. Gollerine doyduk bugün. Mustafa gol oldu yağdı adeta. Ahmet. Girişine bir şut. Ramazan'dan gelmişti ama Fatih topun sahibi olmuştu. Ömer bir bacak arası, şimdi Ramazan. Ramazan! İstediği şutu çıkaramadı. Mustafa. Günün yıldız ismi. Mustafa denedi. Kaleci Şansal.
Köşe vuruşu kullanılacak. Dışarıda Ömer var. Ömer kaleye baktı. Ömer son anda Nurullah Aksoy. Şimdi Ahmet kafayla kalecisi Şansalı. Ahmet. Bir topuk pası. Ramazan. Furkan şimdi Vedat. Vedat. Dar açıda. Mustafa ile anlaşamadılar. Bu arada Bosna Gücü'nün oyun disiplininden de bahsetmem gerek. Şu anda bir hayli farklı öndeler. Turu neredeyse garantilediler diyebilirim ama Mustafa orada ona gelmeyen pas için bir sistem ediyor arkadaşına. Şimdi Furkan, Ahmet onun önünde kaldı. Ahmet içeri çevirdi. Doğukan, Ahmet yatırdı kaleci Fatih, neler yapıyorsun Fatih? Fatih maçı tek başına aldı desek yalan olmaz. Şimdi Vedat, Vedat dar açıda. Atamayana atarlar dedi Vedat ve Bosna Gücü buldu golü. Fatih ve Mustafa'nın yıldızlaştığı günde Bosna Gücü tura çok yakın. Nurullah Aksoy. O da sahalara geri döndüğü maçta bir hayli üzgün bugün. Ramazan şimdi Vedat'ın önünde kaldı. Vedat şimdi Mustafa istediği vuruş yapamadı. Artık Vedat'tan da bir şut bekliyoruz. Normalde onun dakika başı şutlarına alışmıştık. Ama son iki maçtır neredeyse şutu yok kaleye diyebilirim. Yani eski Vedat gibi dakika başı kaleye deneyen bir Vedat yok son iki maçtır. Gözlemlerim kadarıyla bu arada Ömer dar açıda. Ramazan. Furkan atladı topun üstünden. Mehmetcan. Mehmetcan sıyrıldı. İkinci rakibi Berkut. Furkan. Mehmetcan. Şimdi Ramazan'ın önünde kaldı. Yatarak müdahale Mustafa'dan. Mehmetcan yine Fatih. Skor ne olursa olsun bu adamlara rehavete kapılmak yok. Pes etmek yok, bırakmak yok. Gerçekten insanüstü, olağanüstü bir performans Fatih'ten. Maçın genelinde gerçekten çok iyi bir performans ortaya koydu. Bugün Fatih olmasaydı daha farklı bir skordan söz edebilirdik derken Fatih bir kez daha adından söz ettirdi. Arka direğe doğru yine Fatih, yine Fatih.
Fatih'im süpersin. Harikasın be.
Yani bugün Fatih'e de Mustafa'ya da ayrı bir parantez açmak lazım. Şimdi Ömer. Ömer sıyrıldı. Ömer dar açıda denedi. Nurullah Aksoy.
Ömer daha kolay Ömer. Ömer daha kolay.
Şimdi Ömer dar açıda nefis çalım geldi. Ama kaleci Şansal daha fazla ilerlemesine izin vermedi onun. Ramazan. Ramazan adeta bir top cambazı edasıyla çalımlar atıyor derken yerde kaldı. Bu arada az önceki çalımlarını çekemedik maalesef çünkü o bölge kör noktada kalıyor. Ahmet pası Mehmetcan. Mehmetcan topu fazla aşağı yandan. Şimdi bir kontratak fırsatı ama Ahmet girdi araya. Ahmet son anda Fatih tam köşeden. Ramazan. Şimdi Mehmetcan. Mehmetcan çevirdi dışarıya Ahmet. Ramazan sıyrılma çabası. Bosna gücünde bugün savunma olmasa dahi önlerinde büyük bir duvar var ilk adım City oyuncularının. Savunma da gayet başarılı bir performans sergiledi ama bugün tüm savunma oyuncularından mahrum kalsaydı bile Bosna gücü bu maçı Fatih bir şekilde kurtarırdı. O potansiyeli verdi bana. Mustafa'nın pası Vedat. Doğukan. Doğukan sıyrıldı. Doğukan dar açıda. Doğukan artık Bosna gücü işi şova döktü. Evet. Ramazan. Vedat. Vedat şimdi Nurullah Aksoy'un karşısında. Vedat Nurullah'tan sıyrıldı. Vedat yerde kaldı. Serbest vuruş. Hemen kullanıldı. Mahsun. Mahsun'un şutu Berke'den dönen top. Yine Mahsun. Doğukan. Ömer. Berkut. Berkut. Berkut çok soğukkanlı. Berkut. Topa basmasaydı daha da devam edebilirdi. Şimdi Ahmet. Nefis bir şut çıkardı ama şutu kaleyi bulmadı. Mahsun onun pasında Vedat. Vedat oynadı Mahsun. Mahsun'dan Doğukan. Doğukan içeriye. Mahsun tamamladı. Bosna gücü artık turu aldı ve geldi. Çok rahat bir galibiyet. Nurullah Aksoylu. Özür diliyorum. Nurullah Aksoylu ilk adım City'ye karşı.
Gerçekten bu kadar rahat bir galibiyet almak kolay değil. Tabii kaleci Fatih ve Mustafa'nın payları da çok büyük.